Cehaleti ilminle yok edip öğrettin, tüm insanlara bilgiyle yol gösterdin. Sevgi, şefkat ile şekil verdin, benim canım öğretmenim. Sen öğrettin bana sevmeyi, kötülüklerden nefret etmeyi, okuyup yazıp adam olmayı, hak yolunu bulmayı. Sabret dedin, sabret dedin, selameti buldum. Şimdi büyüdüm, sayende adam oldum. Benim canım öğretmenim. Her zaman üreten, her zaman öğreten oldun. Sevmenin sırrını kalplere koydun. Bu gençlik, bu nesil senin elinde canım öğretmenim. Dümen hep sende, tayfa emrinde. Yurdumu, milletimi, ecdadımı, tarihte kahramanlık milletimi, göklerde bayrağımı çıkarmayı senden öğrendim canım öğretmenim. İnsan olup kendini bulmaz derdin. Kendini bulsa da ilmi bulamaz derdin. Sen olmazsan insan olmaz derdin. Aklın yolu bulur fende, her şeyin güzeli sende. Benim canım öğretmenim. Hem anasın hem de baba. Hem abisin hem de abla. Hem yoldaşsın hem arkadaş. Benim canım öğretmenim. Şimdi saygı sana yüzleri gülesi can öğretmenlerim. Sevgi sana cefakar öğretmenlerim. Sağlık, huzur, mutluluklar diler. Öğretmenler gününü kutlar. Saygı ve sevgiyle selamlarım.